Hala? Bunlar ne?
Asıl sürpriz aşağıda bekliyor.
Mehmet?
Bırak şimdi Mehmet'i ne? Bırak onu gel. Seninle mühim şeyler konuşacağım.
Hayırdır muhtar?
Hayırdır, hayırdır. <laughs> Bak elçiye zeval olmaz. Biri sana bir hediye gönderdi.
Kimden?
Bir aç bir bak bakalım, ondan sonra konuşuruz.
E niye kendi getirmedi?
Bilmiyorum ki, belki çekindi, belki utandı, belki de an, ne bileyim cevabından emin olamadı. Kız, Ayşe!
Sevda! Sevda! Doktor nerede?
E, İçeride. Kız parmağındaki ne?
Ay hiç sorma. Doktor!
Allah canını almasın Ayşe. Ya böyle girince afet zannettim bir anda.
Yok afet değil, benim Ayşe. Ee, şey ben böyle birazcık, benim acelem vardı da böyle bir anda böyle pat diye gelmek istedim, geliverdim. Doktor. Şey müsaitsin değil mi?
Daha sonra konuşsak olur mu?
O, olur.
Bir dahakine kapıyı çalarsan sevinirim.
Tamam.
Ne oldu kız?
E vallahi ben de anlamadım. Yüzük göndermiş bana.
Kim?
Mehmet. Ama yüzüme bile bakmadı.
Kız! Ayşe! Kız! Ne deli gibi koşuyorsun kız?
Nasıl koşmasın? Mehmet yüzük göndermiş.
Kim?
Mehmet?
Ana. Ne Mehmet'i kız? O yüzüğü Ziver Bey gönderdi ona.
Ne oldu? Kız bir, bir beş dakika bir soluklanaydık yavrum, bir durun.
Al bu çiçekleri. Bu yüzüğü de al sahibine geri ver. Benden ona yar olmaz bilesin.
Kız etme, eyleme, Ziver Bey verdi diyorum sana kız. Lan! Bu kız hepimizin başını yakacak. Vallahi da yakacak, billahi da yakacak. Oy demedi deme ya, seni de yakacak ha.
Bir sakin ol kızım. Kötü bir şey yapmamış ki adam. Hediye göndermiş.
Hala, ben o yüzüğü parmağıma takıp Mehmet'in karşısına çıktım. Ya doktor görsün diye yapmadım maymunluk kalmadı. Doktor bey müsait miydiniz?
Rezalet. Niye yaptın öyle bir şey kızım? Ha, sen yüzüğü doktor gönderdi sandın.
Ben ne halt edeceğim şimdi? Ha Hüseyin? Görecektin ya. Gözleri nasıl parlıyordu? Bu kadar yüzük. Ben nasıl başa çıkarım ağayla beyle? Ha Hüseyin?
Demek ondan bana yar olmazmış öyle mi?
Vallahi elçiye zeval olmaz beyim, bana öyle dedi.
Niye olmazmış?
Bilmem, elçiye zeval olmaz derler. Öyle.
Ya onu sormuyor muhtar. Ayşe niye olmayacağını söylemedi mi?
Söylemedi.
Bu kızın kalbinde biri mi var acaba?
Yok. Bilmem. Olabilir yani, belki var.
Yoksa koskoca Ziver Bey'i niye reddetsin değil mi?
Evet, değil mi ama niye öyle dersin?
Kim o muhtar? Kim o?
Doktor.
Hani bir şey yoktu aralarında?
Canım ne bileyim ben, ben de yeni haber aldım ya vallahi.
Demek doktora kaptırmış gönlünü.
E, gönül bir işte, o da yani sevmiş işte.
Olmaz. Ben bir kere hamlemi yaptım muhtar. Buradan geri dönüş yok. Ayşe benim olacak.
E, ama kızın sevdiği var.
Olmaz. Koskoca Ziver Bey bir kıza bir çiçek verecek. O da onu reddedecek. Öyle mi desinler?
E, ama beyim yani zorla güzellik olur mu?
Olmaz tabii. Olmaz. Doktoru silip atacağız Ayşe'nin kalbinden. Bir ona bakacak, bir de bana ve gerçek erkeğin kim olduğunu anlayacak Ayşe. Sen de bana yardım edeceksin.
Beyim beni karıştırmazsan.
Muhtar, sizin koyun bana ne kadar borcu vardı?
Çok.
Hmm.